Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü sanatçı Alişan oğlu Burak'ın keyifli hallerini paylaştı. Geçtiğimiz Şubat ayında üç yaşını dolduran Burak her gün biraz daha büyüyerek çok sevimli ve akıllı bir çocuk oluyor. Okula da giden Burak hikaye ve masal anlatmayı, şiir ve şarkı söylemeyi de biliyor. Yetenekleri şimdiden belli olan Burak'ın ileride babası gibi halk tarafından sevilen ünlü bir sanatçı olacağına kuşkumuz yok. Hayırlısı inşallah. Değerli izleyiciler, lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.